Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugün karşınızda İsviçre Basel'de bulunuyorum. Bu sabah geldim. Öğlen 12 gibi geldim. 11.30'da falan. Şehir merkezine geldim. Hostelimi buldum. Ama giremedim. Bir market alışverişi yaptım. Onu da göstereceğim. Kahvaltımı ettim alışverişimle beraber. Şimdi şehir merkezine, tam merkeze gidip bir kahve içeceğim. Check-in saatimi bekleyeceğim ve yakınlarda bir yerler varsa oraları gezeceğim. Siz de benimle beraber geliyorsunuz. Hadi başlayalım. Marketten bunları aldım arkadaşlarım. Plastik çatal, meyve salatası, makarna, su, limonlu bir içecek, salata, yulaf lapası, çikolata var şurada bir yerde, smoothie, sandviç. Bunlara 27 frank verdim. Şöyle sağ tarafa doğru gidiyorum. City Lounge Congress Center bu taraftaymış. Burası nedir bilmiyorum. Burası City Lounge'muş arkadaşlarım. Güzel bir bina, güzel bir yapı. Şimdi dümdüz ilerliyorum. Karşıda da kongre merkezi var. O sokaktan gideceğim. Arkadaşlarım, ben çok vizyonsuz bir hareket yaparak Starbucks'a geldim. Başka bir yer bilmediğim ve yanımda eşyalar olduğu için direkt buraya girdim görünce. Şimdi burada kahvemi içeceğim ve gezilecek yerlere bakacağım. Ondan sonra da hostele geçerim. Bugün birazcık daha rahat bir gün olacak benim için sanırım. Merhaba arkadaşlarım, ben hostelime geldim. Yani tekrar geldim. Kahveyi içtikten sonra hemen yola koyuldum. Saat zaten 3'e yaklaşmıştı. Odada yalnızım, kimseler yok. Hostel harika bir hostel hakkındaki yazıyı paylaşacağım sizinle. 1900'lerde yapılmış, tahıl ve çikolata çekirdekleri saklamak için yapılmış bir yermiş. Çok güzel bir mimarisi ve çok güzel bir yapısı ve yönetimi var. Ben bayıldım. Size dışarıdan da göstereceğim ama önce odayı gezeceğiz hazır, hazır kimse yokken. Epey yorgunum bu arada. Yoruldum <laughs> çantaları taşımaktan ve sabah 4'te uyanmıştım. Ama sorun yok. Belki böyle bir yarım saatçik kestiririm, emin değilim. Gidebileceğim yerlerin saatlerine de baktım. Geç saate kadar açık olan yerler var. Bakacağım. Önce bir odayı gezelim kimse gelmeden. Bu arada böyle bir elbise giydim ve üstümde hırka var. Ayağımda da şu <laughs> ayakkabılarım var. Rahat giyinmek istedim. Böyle. Hemen odayı gezmeye başlayalım. Çok yüksek tavanlı bir yer. Zaten ne amaçla yapıldığını söylemiştim binanın. Böyle mor mürdüm duvarları var. Perdeler de aynı şekilde. Kapıdan giriyoruz. Yan tarafta bir aynamız var. Burada dolap var. Kirli sepeti var. Diyor ki çarşaflarınızı çıkmadan önce buraya atıverin.
Çöp, vantilatör. Hemen gelir gelmez peteği açtım. Sonra döndüğümüzde böyle bizi çok yüksek bir tavan karşılıyor yine. Böyle bir merdiven koymuşlar. Çok enteresan gerçekten. Daha önce karşılaşmamıştım böyle bir merdivenle. Yatakların numarası falan yok. İlk gelen kapar diyor. <laughs> Öyle bir kural varmış. Ben burasını seçtim. Biraz daha lara geçecektim aslında ama hem merdivenin yapısı dolayısıyla hem de biraz daha gizlilik verdiğini düşündüğüm için burasını seçtim. Aşağıdaki yataklarda bu şekilde, bir burası boş galiba. Burada dediğim gibi petek var ve hemen gelir gelmez açtım. Üşümek istemiyorum çünkü içerisi iyi aslında. Böyle bir yer, camı da bu şekilde yuvarlak. Burada da oturmak için bir yerler var. Dışarısı da bu şekilde. Tam İsviçre'den bekleyeceğim bir mimaride. Şöyle durayım. Çok ışık çok süper değil şu an. Ben bir çantamı ayarlayacağım herhalde. Emin değilim, dediğim gibi kestirecek miyim, kestirmeyecek miyim? Ona göre görüşürüz. Bu arada gayet temiz havlular veriyorlar böyle. Çarşaf, yorgan ve yastık, gayet her şey tertemiz. Harika bir hostel bence. Nerelere gidebiliriz, nerelere gideceğiz? Umarım onları yazdım. Bu arada ben burada 2,5 gün duracağım. 2,5 gün kalacağım. Basel Katedrali 4'te kapanıyormuş. Oraya gidemem. Şu an 3.30 zaten saat. Kunstmuseum Basel, yani sanat müzesi 6'da kapanıyormuş. Bunu yarına bırakacağım herhalde. Tinguely Brunnen diye bir yer varmış. Bu bir fıskiye yanılmıyorsam. 24 saat açık. Müze varmış. Tinguely Müzesi. 9'a kadar oraya gidebiliriz. Oyuncak müzesi varmış. Çok emin değilim gidip gitmeme konusunda. Vaktim kalırsa gideceğim. 6'ya kadar açıkmış. Marian Gardens 6'ya kadar açıkmış. Burası bir botanik bahçe. O yüzden gidip gitmeme konusunda yine emin değilim. Basel Belediye binası 5'te kapanıyormuş. Buraya kesin gideceğim ama yarın gideceğim. Mittlere Brücke var. Bir köprü hep açık o yüzden. İşte yani geç saate kadar açık diyebileceğimiz yerler var. Bir de meydanları falan da gezmek lazım tabii. Onlar hep açık. O yüzden bir şöyle bir yarım saatçik <laughs> kestirsem mi bilmiyorum. Bir deneyeyim. Bir 10 dakika deneyeyim. Olmazsa kalkarım. Gerçekten yorgunluk çöktü çünkü.
Burada size hostelin büyük ihtimalle depo olarak kullanılan kısımlarını ve koridorunu çekmek istedim.
Arkadaşlarım ben uyumadım. Bir 15 dakika kadar uzandım. Uyursam belki <laughs> uyanamam, geç uyanırım diye korktum. Dinlenmek iyi geldi. Eşyalarımı bıraktım. Önemli olan şeyleri yanıma alıyorum sadece. Tuvalete gittim. Güneş kremimi tazeledim. Lip glossumu tazeledim falan. Şimdi çıkıyorum artık. Bakalım nerelere gideceğiz. Yol boyunca yürüyorum arkadaşlarım. Şöyle bir bina gördüm. İnternetten baktım. Kuzey Garı'ymış burası. Vaktimiz kalırsa bakarız.
Evet, Ren Nehri üstündeyiz şu an. Karşıya geçiyoruz. Karşıda Old Town diyebileceğimiz kısımlar var. Şöyle de göstereyim. Öncelikle bir kiliseye gideceğiz. Evet, ilk lokasyonumuza geldik. Öffnen Kirche olması lazım adı. Yani açık kilise gibi bir şey galiba tam çevirisi. İçine gireceğiz şimdi. Üst katta tuvalet varmış. Hiç kilise tuvaletine girmedim. Sırf merakımdan gidiyorum. Evet, kiliseden sonra bahsettiğimiz ünlü Fıskiye'ye geldik. Böyle bir yapı. Bundan sonra da bir müzeye gideceğiz. Eğer yanılmıyorsam. Arkadaşlarım, Tinguely Müzesi'ne gidecektik ama dönüş yolunda epey 24 dakika boyunca yolu geri yürümem gerekiyor. Onu o yüzden dönerken yaparım. Burada Old Town'u görmüştüm. Oraları gezelim diyorum. Çünkü müze saat 9'a kadar açık. Ve dönüş yolunda dediğim gibi buraları bitirdikten sonra gitmek sanki daha makul olacak. Boşu boşuna yolu gidip tekrar geri dönmek pek mantıklı değil. Arkadaşlarım, şu an İstiklal Caddesi gibi bir caddedeyim. Mağazalar var. Dümdüz bir cadde. Burada da posta, telefon birimi gibi bir yer varmış. PTT gibi bir <laughs> yer. Böyle devam ediyorum. Bir kahve daha içeceğim sanırım. Aynı binanın devamı sanırım. Şöyle bir kitapçı gördüm. Buraya bakacağım ve şurada buzdolabı için magnetler var. Onlara bakacağım. Şimdi bir kahve daha aldım arkadaşlarım. Diğer sokağın yan tarafında sanırım Old Town var. Şöyle evleri görebilirsiniz. Yakından göstereceğim. Bir de Antik Eserler Müzesi'ni buldum. Buraya da yarın geleceğiz çünkü kapalı. Bistrosu açıkmış ama bistroya gitmeyeceğiz. Şimdi Old Town'a bakalım. Burası okul sanırım. Okulları çok güzel.
Ben burasının ne olduğunu bilmiyorum ama belediye binasına benzettim. Bakacağım şimdi. Burası Münsterplatz olarak geçiyormuş. Şöyle şurada da bir cimnazyum var. Çok tatlı bir bölge. Bunun içine de gireceğiz ama şu an kapalı sanırım. Yine bir bakacağım. Detaylarını göstermek istiyorum size. Kiliseymiş arkadaşlarım. 4'te kapanıyormuş. Buraya yarın geleceğiz o zaman. Çevredeki diğer binalar da bu şekilde. <laughs> Bu arada binanın tipinden kilise olduğunu zaten anlamalıydım. Ama belediye binası da bu şekilde, buna çok benziyor yanılmıyorsam. Onunla karıştırdım. Ben yeni Antik Eserler Müzesi'nin önüne geldim. Çünkü yanlış hatırlıyormuşum. Gece 10'a kadar çalışıyormuş burası. Buraya gireceğim. Hostelim şöyle bir kart verdi. Basel kart diye bir şey. Detaylı anlatırım. Bununla beraber %50 indirimle girebilecekmişim sözde. Şimdi buraya gireceğim. Saatlerimiz 6. Buradan sonra da artık saat 9'da kapanan, adını unuttum şimdi, o müzeye geçerim diye düşünüyorum. Bu bina ve burada sanırım mumyalar da var. Çok heyecanlıyım onun için. Burası. Bugün şansıma 22'ye kadar çalışıyor.
Şu an gezmekte olduğumuz Antik Eserler Müzesi, eserlerin, parçaların tipinden ve karakteristik özelliklerinden anlayacağınız üzere Basel, İsviçre bölgesinden çıkan parçalar değil, Mezopotamya içinde Türkiye'nin de bulunduğu topraklardan çıkarılan ve alınan eserler. Müze 3 gruba ayrılmış: Mezopotamya, Mısır ve Yunanistan olmak üzere ya da Grek bölgesi diyebiliriz. Burada da bahse topraklardan çıkarılan, sahip çıkılamayan eserleri görebiliriz. Başka topraklarda yine izleyebiliriz maalesef.
Wegen der Auseinandersetzung mit den Engländern mit dem Auftrag, das Land zu erkunden. Als Folge davon entfacht sich zu Beginn des 19.
Burası müzenin Mısır kısmı ve gezerken epey korktum burada. Çünkü mumyalar vardı ve kimse yoktu benden başka müzede. Ama çok etkileyiciydi. Yolunuz düşerse kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve bu kısmı gezerken yalnız bir Mısır gezisi yapamayacağıma kanaat getirdim. Çünkü çok mistik geldi ve çok ürperdim gezerken ama çok güzel, çok etkileyici. Mısır için çok heyecanlıyım. Bu arada müzelerin atmosferini yansıtmak adına arkaya ekstradan müzik eklemedim videolara. Birlikte geziyormuş hissini de vermek istedim. Atmosferi hissedin istedim. Evet, ben bayağı yürüdüm. Ondan önce Antik Eserler Müzesi'nden çıktım ve gezerken biraz korktum çünkü kimse yoktu. Şimdi Tinguely Müzesi'ne geldik. İnternette açık gözüküyor. Şu anda da açık gözüküyor. Bakalım girebilecek miyiz? Buradan sonra da artık hostele döneceğim. Böyle bir müze, böyle bir bina. Önünde Tinguely fıskiyesi görmüştük ya, onun benzeri bir yapı var. Böyle bir bahçenin içinde bulunuyor. Böyle bir heykel var. Karşımızda da gökdelenler ve Roche'un binası var. Sanırım Roche sponsorlu bir müze burası.
Size biraz adına müze açılan ve Basel'de her yerde parçalarını görebileceğiniz Tinguely'den bahsetmek istiyorum. Tinguely, İsviçreli bir deneysel sanatçı, ressam ve heykeltıraş. Burada da görebileceğiniz üzere kinetik parçalar üretiyor. Eserlerin hareket ettiği kısımları görebilirsiniz. Bu şekilde skeçleri de var kendisinin. Burada hareketli bir eserini görüyorsunuz. Kendisi Dada ekolünde bir sanatçı ve çok enteresan parçaları var. Sanatla mekaniği birleştirmiş bir sanatçı diyebiliriz. Bana çok hitap ediyor mu? Hayır, ama yine de çok farklı ve keyifli bir müzeydi. Ve müzede çok enteresan bir konsept vardı. Burada yukarıda teras katta parti olduğunu görüyorsunuz. Bir müzede parti olduğunu hiç görmemiştim. Harika bir atmosfer ve konsept bence. Bu arada ben Perşembe günü müzeyi ziyaret ettim. Perşembe günleri saat 9'a kadar açık ve ücretsiz. En azından akşam öyleydi. Gidecekseniz bunu da göz önünde bulundurun.
Arkadaşlarım, ben müzeden çıktım ve hostele yürüdüm. Yaklaşık 25 dakika kadar sürdü. Şimdi artık yatmaya geçeceğim ve bu vlogu burada kapatıyorum. Yarın başka bir vloga başlayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve videomu beğenebilirseniz çok sevinirim. Hoşçakalın.